Atıyorum vuramıyorum. Recep atıyor vuramıyor. Sopayı böyle sallama yalnız böyle vur. Ben vuramıyorum.
Çocuklar.
Recep atıyor vuramıyor derken bir şey
Sait otur Sait.
vuramadan yukarı doğru çıktık.
Ben vurdum ama ben vurdum. Kimsenin haberi yok.
Şimdi tam Kavacık'a vardık. Lan çapraktan bir baktım bir tane domuz. Bir baktım bir tavşan. Ben atıyorum olmuyor. Recep atıyor olmuyor derken
Çocuklar oturun.
bir şey vuramadık. Çaprazdan doğru gidiyoruz ama tabii bizim Recep bilmiyor Kavacık'ı falan. Tam oradan geçtik, bizim Koççavaz var ya dağının köşesinde. Sen biliyor musun Koççavaz'ı? Bilmezsin. Bu da bilmiyordu zaten, hep ben öğrettim. Tam Koççavaz'dan çaprazdan bizim dağına doğru giderken ulan baktım keklik var ya Suud'un kafasına duruyor. Recep durmadan ıskalıyor zaten. Ben de ıskalıyorum. Yine bir şey vuramadık. Bizim dağından yukarı çıktık. Hani o aşağıdan yukarı çıkış var ya. Sopayı sallama yalnız. Sopayı şöyle tut. Vururken vur.
Şu sopanın budaklısı yok mu budaklısı?
Şimdi dağımızda geçtik.
Emirhan geri çekil. Geri çekil.
Tam o tepeye doğru çıkarken dedim Recep biz herhalde bir şey vurmadan döneceğiz derken ulan baktık gene bir tavşan. Bu atıyor vuramaz. Ben atıyorum vuramam. Derken orada da bir şey çıkmadı. Çaprazdan bizim kavak dibine doğru gidiyoruz. Yine bir şey vuramadık kavak dibinde. Sen kavak dibini biliyor musun? Bilmezsin, sen de bilmezsin. Bu da bilmiyor zaten. Kavak dibinden tam böyle geri döndük bizim dağ doğru. Yukarıdan aşağı düç yol var ya bizim düç yol. Tam o düç yolun oraya geldik. Ulan baktım gene bir tavşan. Ulan Recep atıyor vuramaz. Ben atıyorum vuramam derken tam o çökelezin ayağı aşağı iniyoruz ya. Çökelezi biliyor musun sen Ali? Sen çökelezi bilmezsin. Bu da bilmiyor zaten. Hep ben öğrettim. Tam o çökelezin oraya geldik. Şu çapraz çökelezin gayrı bir yer var ya bak şu tam şu. Ha, sen biliyor musun Ali? Şu bak şu kayanın öbür tarafında. Tam o tepeye geldik. Tavşanı bir Recep çaktı, bir çaktı derken tavşanı orada indirdik ha. Ulan dedim Recep, bir gün yol gezdik ama neyse bir tavşan vurduk dedim ve geldik. Teşekkür ediyorum.